Aşkım biliyor musun? Ayın zemininde eskiden ikiye bölündüğü hakkında iddialar var ve bu bin dört yüz yıllık Kur'an'da geçiyor.
Evet aşkım biliyorum, mesela Arap çölüne deniz gelmesi de Kur'an'da yazıyor.
Aşkım ben Müslüman olmak istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet, İncil'de böyle bir şey yok.
Peki o zaman aşkım git üstüne İslam'a uygun bir şey giy.
Olmuş mu aşkım?
Çok güzel olmuşsun aşkım, şimdi sen bekle ben Kur'an alayım. Aşkım dediklerimi tekrar et. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler, yorumlara elhamdülillah yazar mı lütfen?